Efendim ben fazla vaktinizi almadan hemen çok değerli bir akademisyen arkadaşımız var. Türk-Kazakistan ilişkileri, Türk-Kazak dostluğu deyince bunu şahsında mütememmim hale getirmiş bir değerli arkadaşımız var. Abdulvahap Kara, Profesör Doktor Abdulvahap Kara. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Türk-Kazak dostluğu deyince, Kazakistan deyince ilk akla gelen isimlerden biri sizsiniz. Ve Türk-Kazak ilişkilerinin geliştirilmesi, dünden bugüne bu konularda yapılanlar ve neler yapılması gerekir? Söz sizde efendim. Sayın Hocam buyurunuz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. İltifatınıza da
5-6 dakika çerçevesinde ifade edebilirsek değerli başkanım, değerli hocam, belki Sayın Büyükelçimiz tekrar söz almak ister. Zat-ı halilerine biraz daha fazla vakit vermek istiyorum. Bu Türk-Kazakistan toplantısının bir ikincisini yapacağız. O ikincisinde Vahap Hocam, Cengiz Hocam ve Hasan Hocam gibi Kazakistan uzmanı olan arkadaşlarım ve bu konularda araştırmaları olan, çalışmaları fiilen görevli olan arkadaşlarıma daha fazla zaman ayıracağım. Bu bakımdan değerli hocam ve meslektaşım, mesai arkadaşım Sayın Abdulvahap Kara, anlayış göstermenizi bekliyorum efendim. Buyurunuz.
Efendim teşekkür ediyorum Sayın Süleyman Hocam. Sizinle böyle güzel bir toplantıda buluşmak bizim için de büyük bir onur. Beni onur ettiniz, dediniz Türkiye-Kazakistan dost ilişkilerinde ilk akla gelen isimsiniz diye. Bu belki de bizim doğamızdan kaynaklanıyor. Bizim atalarımız 1950'lerde Türkiye'ye hicret edip gelmişler. Biz o zamandan beri Türkiye'ye müteşekkiriz. Ayrıca onun üstüne 1991'de Kazakistan bağımsızlığını kazandığında da onu ilk tanıyan ülke yine Türkiye oldu. Dolayısıyla Türkiye Kazakları bu açıdan Türkiye'ye minnettar. Hem kendilerine zor günlerinde kucak açtılar hem de Kazakların biz ata mekan diyoruz, ata yurdu Kazakistan bağımsızlığını kazandı, ilk tanıyan yine Türkiye oldu. Bundan dolayı biz şükran borçluyuz. Onun için ben kendime misyon edindim. Kazakistan'a Türkiye'yi tanıtacağım. Bu konuda elimden ne gelirse edeceğim. Öte yandan tabii bir Kazak ferdi olarak da Kazakistan'ı da Türkiye'ye tanıtmak benim borcum diye düşündüm ve böylece Türkiye'de Kazakistan'ı tanıtmaya çalışıyorum. Kazakistan'a gittiğim zaman da orada da Türkiye'yi tanıtmaya çalışıyorum.
Böylece yani iki ülkenin de ben kendimi ortak ferdi görüyorum. Sayın büyüğümüz, değerli Mustafa Çokay, büyük fikir devlet adamı, zamanında Yaş Türkistan dergisine Türkiye'yi değerlendirirken şöyle demiş, Türkiye'nin Türk dünyasındaki önemini belirtmek için. Her dış Türk'ün iki vatanı vardır, ikincisi Türkiye'dir diyor. Yani Kazakistan'da, Özbekistan'da, Kırgızistan'da, efendim Azerbaycan, Tataristan, nerede doğarsa doğsun, oradaki herhangi bir fert Türkiye'ye gelse de gelmese de burası onun ikinci vatanı diyor. Allah'a çok şükür biz burada doğduk, burada büyüdük. Bu yönden kendimizi şanslı hissediyoruz. Şimdi Türkiye-Kazakistan ilişkilerini değerlendirecek olursak değerli dostlar, aslında bu iki ülkenin dostluğu büyük bir öneme haiz. Bu sadece iki ülke arasındaki önem değil. Bu Türk dünyası için de çok önemli. Kazakistan-Türkiye dostluğu. Bu hatta dünya barışı için de çok önemli Türkiye ve Kazakistan ilişkileri. Şimdi bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Bunu yavaş yavaş açacağız arkadaşlar. Çünkü Türkiye ve Kazakistan coğrafi konum olarak, tarihi geçmişleri olarak baktığımız zaman iki ülkenin iki stratejik mevkide yerleştiğini görmekteyiz. Mesela Kazakistan bugün Türk dünyasının en doğu ucundaki ülkedir. Türkiye'de Türk dünyasının en batı ucundaki bir ülkedir. Bu açıdan Türk dünyasının doğu ve batısında bu ülke bulunmaktadır. Bundan dolayı da Türk dünyasının işbirliği çalışmalarında da büyük öneme haizdir. Siyasi olarak uluslararası ilişkiler anlamında baktığımız zaman yine geçmişleri farklılık gösterir. Soğuk Savaş döneminde Kazakistan eski Sovyet Cumhuriyetlerinde Varşova Paktı'nın bir üyesidir. Bu tarafa baktığımız zaman Türkiye'de NATO ülkesinin ülkesidir. Dolayısıyla ikisi de iki farklı kültürden, siyasi yapılanmadan gelmektedir. Bundan dolayı bu ülkenin işbirliği Batı ile Doğu arasındaki işbirliğine de büyük katkılar sağlayacaktır. Çünkü Kazakistan'ın eski Sovyet topraklarında büyük tecrübesi vardır. Sayın Nazarbayev'in ve Tokayev'in bugün eski Sovyet Cumhuriyetlerinde büyük bir itibarları vardır. Yine aynı şekilde Türkiye'ye geldiğimiz zaman Türkiye'de Batı'da önemli bir ülkedir. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa ülkelerinde Türkiye'nin de önemli bir itibarı vardır. Dolayısıyla bu ülkenin ortak kararları, bu kararları dünyaya anlatmak için çok önemli bir araçtır. Bu açıdan ben iki ülkenin dostluğunu, işbirliğini, dünya barışına da katkı sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz günümüzde en büyük tehlike medeniyetler çatışmasıydı. Böyle bir teori atılmıştı. Ancak tabii zamanla bu teori de çürütüldü. Medeniyetlerin çatışmasına gerek yok. Diyaloğa gerek vardır, ihtiyaç vardır. Bu gün geçtikçe daha da iyi anlaşılmaktadır ve buna da Kazakistan'ın, Türkiye'nin de büyük katkıları bulunmaktadır. Mesela bunun en somut örneğini arkadaşlar, Türkiye ile Rusya arasında yaşanan uçak krizinde gördük. 24 Kasım 2015'te bir uçak krizi oldu biliyorsunuz. Bundan dolayı Türkiye ile Rusya'nın ilişkileri gerginleşti. Fakat iki ülkenin komşuluk ilişkilerine, ekonomik ilişkilerine baktığımız zaman bu ilişkilerin düzelmesi mecburiydi, barışması mecburiydi. Ancak bunun hızlandırılma sürecinde Kazakistan'ın ve onun lideri Sayın Nazarbayev'in büyük katkısı oldu ve aradan 5-6 ay geçmeden Sayın Nazarbayev'in Putin'e ve Erdoğan arasındaki diyaloğa aracı olmasıyla bu sorun atlatıldı. Yani bu işte gördüğümüz gibi eğer Kazakistan'ın Rusya üzerindeki itibarı olmasaydı burada Putin'i ikna etmek veyahut Sayın Nazarbayev'in Sayın Erdoğan'la samimi dostluk, kardeşlik işleri olmasaydı Sayın Erdoğan'ı buna ikna etmek başka bir lider tarafından kolay olmayacaktı. Bu da somut bir örnek. Bir diğer yine somut örneği yine verebiliriz. Orta Doğu'da biliyorsunuz Suriye meselesinde Astana görüşmeleri bugün çözücü bir rol oynamıştır. Astana'da yapılan Suriye'deki taraflar arasındaki görüşmelerde taraflar arasında bir uzlaşma zemini bulunmuş ve bunun karşılığında bugün Suriye'de süreç yavaş yavaş istikrarlı bir hale gelmeye başlamıştır. İşte tüm bunlar bize şunu gösteriyor değerli dostlar. Kazakistan ve Türkiye'nin dostluğu sadece Türk dünyası için değil, tüm dünya barışı için Batı ve Doğu bloklarının daha anlayışlı, daha bir arada yaşanır dünya kurmaları için bence çok önemlidir. Ve burada da iki ülke arasında büyük bir tecrübe, büyük bir gelenekte oluşmaktadır. Yine Türk dünyası açısından bakarsak iki ülke de Türk dünyasının büyük topluluklarını temsil eder. Türk dünyasının büyük topluluklarından biri Oğuzlardır. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Oğuzları temsil eder. Yine Türk dünyasının tarihte büyük devletler kuran topluluklarından birisi de Kıpçaklardır. Kazakistan da Kıpçak gruplarını temsil eder. Bu açıdan da tarihsel ve kültürel açıdan baktığımız zaman Türkiye ile Kazakistan'ın dostluğu Türk dünyasındaki kültür alışverişinde tamamlayıcı bir role sahiptir. Yine ekonomik alanda baktığımız zaman Kazakistan'ın bir enerji deposu, petrol havzası olduğunu görüyoruz. Ama Türkiye'nin bu konuda sıkıntıları var. Bugün bütçe açığının birçoğunu Türkiye enerjiye vermektedir. Buradaki işbirliği Türkiye'nin menfaatine olacaktır. Kazakistan'ın da tabii ki bu enerjiyi dışa satması gerekiyor. Bu da onun menfaatine olacaktır. Öte yandan Türkiye'nin küçük ve orta büyük işletme açısından dünya çapında büyük tecrübesi vardır. Buna da Kazakistan'ın ihtiyacı vardır. Kazakistan bu konuda ondan yardım olabilir. Yine turizm açısından baktığımız zaman Kazakistan'ın özellikle kültürel turizm açısından büyük bir potansiyeli vardır. Bunu değerlendirmesi açısından bence Türkiye'nin de olumlu katkıları bulunacaktır. Sayın Başkan, ne kadar süremiz var?
Sayın Hocam, birkaç dakika daha devam ederiz. Çok güzel ifade ediyorsunuz. Yani buyurun, değerli görüşlerinizi almaktan memnun olurum.
Evet. Peki. Son cümlelerimi toparlayayım çünkü zaman kıymetli.
Tabii.
İnşallah bir dahaki böyle bir toplantıda diğer
Size daha fazla vakit ayırmamız gerekiyor, anlaşılıyor Sayın Hocam.
cümlelerimizi anlatmaya çalışacağız. Şimdi ancak şunu da belirtmeliyiz ki arkadaşlar, Türk dünyasında özellikle Kazakistan ve Türkiye arasındaki ilişkiler örnek ilişkilerdir. Bunu dönemin Büyükelçilerine Sayın Bağdat Amrayev'in sözüdür bu. Dünyaya örnek olacak ilişkiler Türkiye ile Kazakistan arasında gerçekleştirilmiştir şeklinde. Ama yine de bu ilişkiler yeterli değildir arkadaşlar. İşte yıllardır özellikle ticarette, ekonomide şu 10 milyar dolar hedefine ulaşamadık. Demek ki burada bir takım sorunlar var. Yine kültürel eğitim alanlarında da bir takım ilişkiler var ama bence bunlar yetersiz. Bundan sonra bunları daha da öteye götürmemiz lazım. İşte bunlar için neler yapılabilir? Ben bu kültürel işlere çok önemsiyorum değerli arkadaşlar. Yani her ne kadar belki üst tabaka yöneticiler, devlet adamları nezdinde çok ilişkiler var ama ben bunu aydın tabakasına, halka, hatta bilim adamlarına bu derecede yansıdığını göremiyorum. Dolayısıyla bu ilişkilerin daha sağlam temellere oturması, bu hedeflenen ticaret meblağlarının erişilmesi için bence kültürel ilişkilerin geliştirmesine özellikle önem verilmelidir. Bu açıdan kurumlar çok önemli. Mesela Türkiye'nin bir Yunus Emre Enstitüsü var.
Bugün Almatı, Astana gibi büyük şehirlerde onların şubeleri var. Çok güzel işler yapılıyor orada Türkiye'yi tanıtma, Türkçenin öğretilmesi konusunda. Aynı şekilde Kazakistan'ın da Abay Enstitüleri var. Onlar ama henüz Türkiye'de bir temsilcilik şube açmış değil. Bence Kazakistan buna önem vermeli. Abay Enstitüsü gibi enstitüleri, Yunus Emre Enstitüleri örneğinde Ankara, İzmir, Türkiye, İstanbul, Antalya gibi merkezlerde açılmalı ve burada Kazakistan'ın tanıtımına çok güç sarf edilmelidir. Çünkü ben halk tabakasında görüyorum. Kardeşiz, dostuz, <laughs> onun ötesinde Kazakistan'ı pek bilmiyorlar. Dolayısıyla Türk dünyasının ve Kazakistan, Türkiye dostluğunun büyük potansiyeli var. Ama bu potansiyeli verimli bir şekilde değerlendirmemiz için iş adamlarının, halkın, vatandaşın, bilim adamlarının bu ülkeleri iyi tanıması lazım. O zaman bunlardan daha çok yararlanılabilecektir. Yine biz krizleri fırsata çevirmeliyiz. Bugün koronavirüs sebebiyle uzaktan eğitim Türkiye'de yaygınlaştı, Kazakistan'da yaygınlaştı. Peki öyleyse biz niye Kazakistan'la Türkiye üniversiteleri arasında bu uzaktan eğitimle biz eğitim arasında bir koordinasyon sağlamıyoruz? İşte buna da Sayın Rektör Vekilimiz burada, Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi 92 senesinde kurulmuş. Bugün 28 yıldır iki ülkenin bilimine, eğitimine büyük katkılar sağlıyor. Belki bu üniversitemiz öncülük edebilir. Diğer Türkiye'deki üniversitelerle Kazakistan üniversiteleri arasında bence bu uzaktan eğitim konusunda bir işbirliğine gidilmeli. Bizim Mimar Sinan Üniversitesi'nde okuyan bir lisans öğrencimiz istediği zaman bir Almatı'daki Farabi Üniversitesi'nden, Astana'daki Avrasya Üniversitesi'nden ders alabilmeli. Bu şekilde ilişkiler geliştiği zaman o zaman bu devlet adamlarımız arasındaki güçlü dostluk ilişkileri halka da yansıyacaktır. Bundan da iki ülkenin gerek ekonomik gerek diğer alanlardaki ilişkileri de olumlu yönde etkilenecektir. Demin Sayın Büyükelçimiz liderlerden bahsetti. Gerçekten Türkiye ve Kazakistan bu iyi ilişkilerine, liderlerine çok şey borçlu. Özellikle rahmetli Turgut Özal bu dostluğun temellerini attı. Ardından Demirel ve bugün Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu dostluğu pekiştirmekte. Öte yandan Sayın Nazarbayev de bugüne kadar bu çalışmalara öncülük ederek Türk dünyasının bugün Türk Konseyi'nin Fahri Başkanı olarak da unvanı hak ediyor. Yine ben bu açıdan baktığım zaman elçilerin de rolü çok önemlidir. Çünkü Kazaklarda bir atasözü var. Cavlastırmak da dostlaştırmak da elçiden diyor. Yani dostluk ilişkilerini de kuran elçidir, düşmanlık ilişkilerini de kuran elçidir diyor. Dolayısıyla bugün Kazakistan'da şanslı, bugün Türkiye'de Sayın Abzal Bey gibi Türkçe'ye hakim, burada büyük öğrenci projesiyle Türkiye'de okumuş, burada yetişmiş bir diplomat görev yapmaktadır. Ben bunu da Türkiye-Kazakistan dostluğunda büyük bir şans olarak görüyorum. Evet, şimdilik bununla noktalayayım Sayın Başkanım.
Değerli hocam, hakikaten çok güzel Türk-Kazak ilişkilerini ifade ettiniz. Yine Sayın Büyükelçi Ekselanslarının da buyurduğu gibi eğitimin, bilimin, iki ülke ilişkilerinin gelişmesi noktasında akademisyenlerin daha fazla inisiyatif alması noktasına temas buyurdunuz ve çok güzel harikulade teklifler dile getirdiniz. Sayın Büyükelçimiz elbette onun katkılarıyla biz bu toplantıyı yapıyoruz. Tabii ki Türk Dünyası Dayanışma Derneğimiz Sayın Başkanımızın himayelerinde. Sizler gibi hocalarımız, akademisyenlerimiz ve iki ülke ilişkilerini hakikaten gönlünü, gayretini ortaya koyan hocalarımız olduğu müddetçe bu ilişkilerin istenilen seviyeye gelmesi noktasında çok iyimseriz. Sağ olun, var olun. Daha yapacak çok işimiz var Vahap Hocam. Şimdi yine müsaadenizle çok değerli bir misafirimiz.
İnşallah.